Devam eder evlenmeden durmam. Bir melek var içimde saklı gizli bekleyen. Gotik bir tık ağır oldu. TF maç Efe'ye atlayabilirim nasıl yani? Ne azgın bir biçimde. Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Boynu taşıyacağım. Boynu taşırsam gene iddiaya girek. Karşı support'a bakabilir mi? Herkes karşı support'a baksın. Herkes. Herkes karşı support'a baksın. Bak olur da bunu klip alın. Ben Ejder 1-2-1'e yani az önceki Sejuani'ye bu oyunu kaybedersem Allah benim belamı versin ki League of Legends oynamayı bırakacağım. Eğer ki bu oyun lose olursa yani kaybedersem. Allah'ım sen bana ban yememeyi ve bu Sejuani'nin anasına, avradına, orman kemplerine, yeşil çarpına falan sövmemeyi nasip et. Bu adamın beni yenebildiği bir dünya olmamalı, tamam mı? Ejder 1-2-1. Bu adam insan değil çünkü yani. Şu an ben bir tavukla vs atıyorum gibi bir şey. Rasrev günaydın. Olur da bunu kaybedersek önce Efe'yi anasına sövüp engelliyoruz. Hiç umurumda değil matchup Efe. Matchup zor farkındayım ama umurumda değil. Çünkü o adamın yani şimdi neyse adamın fiziksel özellikleri hakkında yorum yapmak istemiyorum ama yani iki tane kolu, iki tane gözü, bir tane burnu, bir tane ağzı olması şüpheli. O yüzden bizim takımda da first twin, second twin var. İki tane ikiz evde oturmuş LoL oynuyor şu an. Vur onu, vur vur vur. Lan kesin kesin flash'ını al Master Yi'nin. Ya beyler. Adamlar bu şekil kaçtı önümüzden yani. Ya FF ya. Şaka şaka. Aha. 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 Oh, herkes farklı bir rakibe vuruyor. Çok iyi, bravo ama. Ejder'e bak, 31 çekiyor kule altına, yeni fark etti olanları. Bravo Ejder. Neyse bu maç win. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. <laughs> Ama. Olsun. Yetmez üçüncüsü olsun. Neyse eğlence olsun. Bak bak bak. Kapak olsun. İçin şarkılar ben anladın mı? Seni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben. Al. Prangalarla bağlı kalamam ben. Ha, öyle mi Ejder? Eyo, eyo,
Üçü yetmez, dördüncüsü
Ejder'in mekaniklerin zayıflık o tombiş parmaklarıyla basamıyor tuşlara ya. Nereden bildiğimi sormayın. Benimkiler de tombiş de. <laughs> Suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben. Beni vurun suçluyum ben. Gold'umu 1300 yapıp base atmam lazım ama minyon kaçırıyorum. Eyo eyo. Yapamıyorum. Bu wave alır mıyız ölmeden? E'lik mana biriktirip arkada wave almam lazım. Dedim ses oldu. Delireceğim bu oyunda yorgun. Tamam dedim. Ver dedim. Puh Allah. Puh. Efe. Puh. Benim kapım mı çalıyor, ben Halis mi? Özür dile çabuk. Tamam, tükürüklerimi geri alıyorum. <laughs> Durup dururken tükürdük çocuğa, çok özür dilerim. Bir şey diyeyim mi? Şu beyaz o kadar güzel oldu ki. Bir şey diyeceğim chat. Gerçekten ciddi bir soru soracağım. Tamam. Nur hoş geldin. Aşkım benim, günaydın. Az önce tamam kabul ediyorum. Benim takımda bok gibi oynuyor diye
Bir de ister cennet turisti, hiç kimse istemez görünsün asıl gerçek sureti, hiç kimse günahsız değil ki eğer varsa ölünsün.
lane'i donduruyoruz şimdi. Sakiniz.
Hadi şans hadi dert, kim kronometre memleket, herkes de birer kırmızı kart, hareket beklenir toplumca bereket, beklenen toprağa gideceğiz biz er geç.
Şunu biliyoruz ki karşı takımın zaten 10 katı daha iyi oynuyoruz chat. O yüzden bünyede bir sakinlik söz konusu.
Vedalaşmak zordur, davranışlar fevri, kim bilir bir selam bile fetheder bu gönlü. Benim gönül selam alır verir geçer bu ömrüm, hayallerimde kalan günlerin sanki hepsi dündü. Karanlıklarda gündüz, hayallerimse dümdüz, ayaklarında yoksa derman yürümekle mümkün. Ben atmosferden çıktım artık, yoğun basınç aldım yeter. Elim kolum bağlı ama değilim daha beter.
Feels like the whole world's gone crazy. Right on schedule.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey.
Yat lan aşağı gerizekalı.
Her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver 1000.
<laughs>
Kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep.
Kalbim.
Sen ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan.
Tutuldu, mutluluğum bir dudu.
LA'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum
Tutuldu, bal koydum, bal koydum.
Etmedin içine aldı. Junior jumping işlikte dalga taktik illegal kalkış.
<gasps> Koydum. Anlamadım her gece.
Doyamadım ateşi harladım körükle koşturdum hep yine
Ben istedim nanama doyamadım. Evet, seni var ya minik çocuk musun, büyük çocuk musun bilmiyorum ama adam üstümüze tarıyor bizi ultiyle, bir baksın bu burada orada vuruyor ya. Olsun çatım, siz beni sevmeseniz de ben sizi seviyorum, tamam. Yamadım her gece sordum doldurdum. Dedim anama doyamadım. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece ağladım ağladım. <laughs> I love this game galiba chat. Gerçekten bu oyunu galiba seviyorum. O yüzden chat'teki Epic linkine tıklarsanız çok sevinirim. Soldan bir şey geldi. Evet, ona tıklamanız <laughs> gerekiyor chatten. Akşama kadar çalışamam, buraya gelip Efe'yi zor buluyorum. Sinir stresi kalmıyor Efe'nin ama. <laughs> Kolay gelsin. Dinle. Neden? Nur, ona tıklayacaksın aşkım, niye sinirini bozuyor? Tıkladım, teşekkür ederim. Tıklayın ifşam var yazmış biri ya. <laughs> O link ne işe yarıyor? O link benim sponsor linkim chat. Siz ona tıkladıkça kaç tane tıklarsanız o kadar para kazanıyorum. Kaç kişi tıklarsa yani. Tıklayın ifşam var yazısı fena koparttı beni.
There's an unspoken law in archaeology. Finders keepers.
Her şey yeniden başlar. Gözümden akan o yaşlar. Oh, seni her gün haşlar. Taşlar. Bitti bitti. Kuponunda maçlar. Kaç var? Okurum acaba döküldü kafamdan saçlar. Karar verme acele işe, bu şeytanlar sıçrar. Benim mi gözümün içine bakın, sözümdeki ısrar. Önümdeki iki plaka, yalnızlıktan korkarım. Diğer çado domino bu, her yanlışta doğrarım. Sorarım yolumu bulurum, ararım tararım, sonra sararım bakarım keyfim olur da yakarım rhyme'ı akarım harbi satarım ben.
Bu şarkı neymiş ya?
Sakın ha yanlış bakana takarım lan, önüme gelme. Öyle böyle derken burada şöyle böyle geldin göte. Sana yedirmek lazım zehirli mantar sote. Hepinize reçete yazdım, çürü çıktı peçete. Boş kelime gibi bünyem kaldırmaz gergedan.
Beni seviyorsunuz, evet hayır chat, evet hayır, evet hayır, evet hayır. Ben evet size karşı. Allah.
Her kafadan bir ses çıkıyor.
Evet evet, ben de evet. Kimse sevmiyorum, enayi değilim. Zor var takımda, ah be. Ah be. Neden öyle dedin lan? Anlatamadım. Bizim Ezreal'ımız biraz kalın ama chat, değil mi? Evet yazın ne olur. Dur ben. Ne olur anlamayın. Burçe'nin baby shower'ını yapıyoruz. <laughs> Milyonlar gibi her dediğine evet diyorum. <laughs> Peki bir gün Allah'ım. Aa, aa. Ne olmuş ki? Sakın üzülme kardeşim. Ha öyle mi olmuş? O zaman bu benden chatime geldi. Sağa yürü. O yamuk koşan mal. İnsan biraz doj atmaya çalışıyor. Dümdüz düz yolda akıp gidiyor. Uçak sürüyor. Düz yolda aktı adam, <laughs> gördünüz mü? Kendimi yutlamama ben de patlıyorum. Allah'ım ne olur ban yemeyeyim ya. Çocuk bakıyorum. Oraya gitmesi için ışın. Lan ne atması lazım oraya. Klip alın, klip alın. Oraya normalde şimdi benim kendi elom gibi oynasaydı chat. Evet. Diamond'lar genelde oyunu böyle oynar. Şimdi benden çok soğuyacağınız laflar edeceğim. Yani ezik Diamond'lar evet o şekilde oynar chat. Ama benim kendi elom Grandmaster Challenger civarlarında bir oyuncu olsaydı bu arada izleyin burayı nasıl kesiyorum. Oyna oyna, %100 oyna. %100. Ah. Ananı satayım.
Dur dur yamul. <laughs> Bir şey diyeceğim. Sen bir şey soracağım. <laughs> Sesim geliyor mu? Sen bir şey soracağım. Alo. Merhaba. Beni seviyorsunuz, evet hayır. Acil. No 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 no. No no. Ödüm koptu. Selamünaleyküm. Ejder malı, gerizekalı. Ne yapıyorsun lan? Neden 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 derdim. Helal lan. Olmaz. No no neden? Yükseklerdeyim yine ben. İşte saklarken, hayatı üstüne nefes ederken hiç poz vermem. Ortama takılırım erkenden. Elini tutmam için daha erken. İçin zaman vermem. Oğlum siz geri... Lan yat aptal. Oğlum lan. Ay küfür yok. Oğlum ejder mal olduğu için kafamı karıştırdı. Bu adam geri zekalı. Ay ay. Beni alın ya şu oyundan. Başım dönmeye başladı. Neler yaptım chat, gerizekalı gibi oynadım. <laughs> Adamların mal oluşu vallahi kafamı karıştırıyor benim. Ben kendi elomda iyi oynayabiliyorum bir tek. Ortama takılırım erkenden. Helal. Ay. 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 Ben lütfen sen üflesen ben küsmem. Aa. Neden bana yedim? Sormasanız her şey chat. Sizin yayıncınız rezil. Aa! Niye flash attım sakın sormayın. Soran herkesi banlayacağız. Evet. Öf abla ne oynadın? Teşekkür ederim. Hak etti. Hakaret ediyor bana durup dururken.
Tamam çık. Çıkalım çıkalım. Neşe gidelim. Bunu klip alıp atak Twitter'e. Twitter yazmayı bilmiyorsun. Twitter'e falan yazıyorsun. Twitter'e. Twitter'e at onu. Neş alalım kardeşim. Bu yayında ettiğim ilk küfürdü bu. O yüzden. Nasıl kaçtı o adam oradan? Aynalar ben. Aha. Yeter mama derlerle yan yana. Evet, kuleye bakın chat.
Karış karış gez ayaklarım şehrin üstünü altına.
Mal.
Sözlerimiz darmadan etti gözlerimi kör bu manzara. Gelecek parlak, yarıştırırım kara elmaslarla. Çocuk oyuncağı gibi
Ay ya işte gerizekalı demiştim yaptım bir kez hayatta ya.
Bu duygularıma paha biçmek gibi. Bununla yalnız.
Yani kesebileceğim mi mal? <laughs> What? Adam sanki karnıma girdi. Ananı sikeyim. <laughs> Karnım. Reels çıktı, evet. Klip alalım. Kalbim. Flash yok bunun. Nereden bildiğimi sormayın. Az önce flash'la bize girdi bu adam. Hatırlıyorsunuzdur chat'im. Bacını var ya senin şimdi. Allah. Gerizekalı mıyız? Ona göre. Adamın oynayışı gördünüz mü chat? Adam hakkı GR gibi LoL oynuyor.
Yat aşağı. Yat aşağı. Oğlum dünyanın en iyisi falanım ya. Sinirlerim fena bozuldu şu anda. Fight'ta öyle bir akıyorum ki karşı takım bana skill denemiyor bile. Fark ettiniz mi? Diyorlar ki zaten kaçar bu kız dünyanın en iyisi, biz diğer takım arkadaşlarına deneyelim diyor. Kule neden bana vuruyor peki? Dur. Farmım çok kötü. Biraz ses alayım. Zekalı. Göbek. Estağfurullah Burçe'cim.